Merhaba arkadaşlar. Metin Medya kanalına hoş geldiniz. Türkiye'nin yeni, etkili ama bir o kadar da araştırmacı kanalı Metin Medya sizler için, öğrencilerimiz için bu koronavirüs sürecinde YKS yani Yükseköğretime Geçiş Sınavını ertelenme olabilir mi olmaz mı onu araştırdım ve sizler için dikkatli dinleyin arkadaşlar. Ertelenme sınavı <clears throat> diyorum pardon. Sınavın ertelenme konusu meclise gelecek ve mecliste görüşülecek. Bunlar bir araştırma sonucunda sınavın erteleneceğini düşünüyor muyum? Şimdi anlatıyorum, hemen bir dakika içerisinde anlatacağım. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü öğrencilerimiz videoyu izlerken zamanlarını boş harcamasınlar ve ders çalışsınlar. Ama videoyu izledikten sonra derslerini çalışsınlar. Öğrenciler değerlidir. Öğrenciler bu ülkenin geleceğidir. Şimdi YKS ertelenecek mi? YKS büyük bir ihtimalle mecliste ertelensin mi ertelenmesin mi diye tartışma konusu olacaktır. Ve ben YKS'nin erteleneceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Öğrencileri kırmazlar. Öğrencileri hiçbir devlet başkanı kolay kolay kıramaz. Tabi YKS ertelenmesi lazım. Şimdi öğrencilerimiz koronavirüs sürecinden geçiyorlar. Mesela diyelim ki bir akrabası hasta olur, kendisi hasta olabilir, derslerine çalışamaz. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz 20 yaş altının. Şimdi 18'e düşürüldü ama onlar gidip kitaplarını, defterlerini alamazlar, ders çalışamazlar. Dershaneler kapalı, kurslar kapalı, okullar kapalı. Bu öğrenciler derslerini çalışması için mevcut ortamların sağlanması lazım. Ve o yüzden bütün öğrenciler için sınavların ertelenmesi daha iyi olur. Şimdi ertelenmesin diğer öğrenciler var. Arkadaşlar YKS ertelensin. En azından bir Temmuz ayının sonlarında veyahut da Eylül ayının ilk haftası olsa daha iyi olmaz mı? Bence olur. Veyahut da Ekim'in ilk haftası veyahut da ikinci haftası olsa daha iyi olmaz mı? Bu yüzden buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Cumhurbaşkanım, lütfen çocukların kalbini kırmayın. Sınavlar ertelensin. Herkes daha iyi derslerine çalışsın. Bu koronavirüs belasının öğrencilerin üzerinde baskı yaptığını 5 yaşındaki sokaktaki çocuk da bilir, herkes bilir. O yüzden sınavları erteleyin. Öğrencilerimiz sağlıklı bir şekilde Sağlıklı bir şekilde sınavlarına girsinler. Şimdi Eylül ayında havalar sıcak olmazsa, yine koronavirüsün etkisine ikinci dalga falan yayılma ihtimali varsa da bunu Ağustos ayının son haftasına çekerseniz bütün öğrenciler de mutlu olur. Herkes mutlu olur. Anneler, babalar mutlu olur. Metin Medya kanalını takip etmeye devam edin. Bu konuda iddialıyım. Bütün her şeyi araştıracağım ve bu kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın öğrenciler. Canım öğrenciler. Gururusunuz bu ülkenin gururu öğrenciler.